Bu kadar çok insanın cezaevinde olduğu bir ülkede gayri ihtiyari ana haberin önemli konularından bir tanesi de infaz yasası ve onda yapılan değişiklik. Cezalar, ceza sınırı 3 yıldan 5 yıla çıkacak. Örneğin yapılacak değişikliklerden bir tanesi bu. Bir diğeri, basit suçlardan ceza alanlar gündüz işe, akşam hapse dönecek. Onun için gündüz iş, gece cezaevi dedik.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, infaz düzenlemesini içeren 10. yargı paketiyle ilgili taslak çalışmayı AK Partili milletvekillerine sunduklarını açıkladı. Teklifin meclise gelmesi beklenirken yeni paketteki düzenlemeler merak konusu. Yeni yargı paketiyle konutta geceleyin ve hafta sonu infaz uygulamasında değişikliğe gidilecek. Ceza sınırı 3 yıldan 5 yıla çıkarılacak. 2 yılın altındaki cezaların belirli bir sürelerinin cezaevinde geçirilmesi planlanıyor. Hamile ve çocuklu kadınlar cezalarını evinde tamamlayabilecek. Basit suçlardan ceza alanlar gündüz işe gidip akşam hapse dönecek. Yani geceliğin infaz uygulamasından yararlanacak. Ancak hafta sonları hapiste kalacaklar. Hasta hükümleri için de dışarıda infaz şartlarının esnetilmesi gündemde. Hapiste tek başına hayatını idame ettiremeyecek olan yaşlı ve hasta hükümler cezalarının bitimine 10 yıl kala evde infaz uygulamasından yararlanabilecek. 31 Temmuz 2023 Covid düzenlemesinin içine terör suçlarının ve yargılanması yeni sonuçlanıp hüküm giyenlerin de eklenmesi gündemde.